Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle birlikte ikinci facecam'le mükemmel videomla beraberiz diyorum. Bildiğiniz gibi dostlar, artık bilgisayar sistemine geçişi yaptığımızla birlikte kaliteyi Nirvana'ya fırlattık. Açıkçası dünkü çektiğim videoyu seyrettiğimde birazcık duygulandım. Hani nereden nereye dedim lan, vay be, şu kaliteye bak ya dedim. 60 FPS'te gelmiş video. Zaten ben ayarladım onların hepsini. Bu video da o şekilde gelecek diye temenni ediyorum. Birçok YouTuber bu kalitede çekmiyor, emin olabilirsiniz. Brawl Stars YouTuber'larına gidin bakın, 720p 60 FPS göremezsiniz. 1080p 60 FPS göremezsiniz yani. Bu kaliteyi bu kadar arttırdık. İnşallah sizler de buna karşılık olarak güzel like'larınız, yorumlarınız ve abone olmanızla desteklerinizi esirgemezsiniz diyorum. Ve bugün ne yapıyoruz? Hemen videonun konusuna geçelim. Dostlar, bildiğiniz gibi benim bir seviye Süleyman isminde bir hesabım var. Bu hesabı Brawl Pass'ini alacağız bugün ve Albay Ruffs'ı 30. kademeye kadar getirmiştik. Albay Ruffs'ını da alacağız ve beraber denemiş olacağız. Şu işe bakar mısın? Ana hesabımdan önce yan hesabımda Albay Ruffs'ı alabileceğiz yani. Hemen isterseniz şimdi oraya bir geçelim hızlı bir şekilde. Bakalım Albay Ruffs'la neler yapabiliyoruz. Ben de bu sırada yeni yeni öğreniyorum. Evet, şu anda küçülmüş olmam lazım. Bir sıkıntı çıkmadı yani. Bu arada soranlar var. Ben telefonda oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda oynamıyorum. Ekranını bilgisayara yansıtıyorum. Bunun için çok uğraştık ama sonunda başardık yani. Birazcık maliyetli oldu. Parayla falan satın almam gerekti uygulamayı ama değer abi. Her şey için değer diyorum. Ve hemen şuradan geliyoruz. Önce hesabın ismini göstereyim abi. Bir seviye Süleyman gördüğünüz gibi. Buradan geliyoruz ve 170 taşı vererek, hatta 169 taşı veriyoruz. Etkinleştir diyorum abi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Brawl Pass'imiz açıldı. Şöyle bir geliyoruz abi. Gördüğünüz gibi bayağı bir kutumuz var. Colonel Ruffs bizi bekliyor. Şunu bir küçük resim alacağım dostlar. Colonel Ruffs'ımızı sizlerin huzurunda alıyoruz. Bir seviye bir şekilde kullanacağım abi. Gelsin bakalım. Vay be. Ulan var ya, şu karakter acayip güçlü bu arada. Hala nerf yemeden kullanabilme şansına erişeceğiz. Hemen şöyle geliyorum abi. Seç dedim. Hızlı bir şekilde tabii ki tek hesaplaşmamız bizi bekliyor. Bakalım Colonel Ruffs nasıl oynanıyormuş. Rakiplerim de tabii ki karşıma geliyor. Az buçuk öğrenmeye başladım karakteri. Duvardan sektirebiliyor Rico gibi ve ikili mermi atıyor. En büyük özelliğine değinmek gerekirse de acayip hızlı bir şekilde sıkıyor. Gördüğünüz gibi yani. Hani mermisi de hızlı doluyor hemen hemen ve çok hızlı bir şekilde sıkıyor. Rakiplerin içinden geçiyor diye söyleyebilirim yani. Şu duvardan sektirme olayı vesaire de var olduğu için Colt'a göre bayağı üstün yani o konuda. Mesela şunu da şöyle attığımızda bir de düşerken hasar vuruyor yani. Hadi tabi bunlar bot olduğu için bir tık şey oluyor. Şimdi öfkemizi aldığımıza göre Hocam dur. Hocam dur, sakin ol. Allah iyi ki botsunuz ya. Tamam. Kaçma lan. Tam şöyle atsam. Şuraya bir müdahil olayım ya. Gel buraya. Gel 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 gel. Hop yat aşağı. İşte bu. Karakter elimizin alışması lazım tabii ki. Şöyle gelir misin? Hop seni de bundan öldürürüz. Yat aşağı. İşte bu. Karakter kendisine öfke basıyor dostlar. Hani bu büyük bir etki ya. Düşünsenize. Enerji içeceğine gerek yok. Haritanın herhangi bir yerinde doğduğunda enerji alabiliyorsun yani. Çok garip bir şey ama işe yarıyor. Hemen ne yapalım abi? Bir soygunumuz var ya. Soygunda bakalım kuleye ne kadar hasar vurabileceğiz. Umarım facecam'de de bir sıkıntı yoktur. Bir yandan kendime bakıyorum. Abi çok iyi ya. <laughs> Dün videom izlediğim yerde ağzım ayrık izledim. Emin olabilirsiniz. Ben bu kadar kaliteli bir şey çıkacağını düşünmüyordum açıkçası. Lan dedim oğlum Lazali bu şekilde kaliteli yapmıyor lan dedim. Adamın 60 FPS yok mesela yani. Kendimi örnek alıyorum mesela Lazali'yi, ben yanlış anlamayın yani. O adamla kendime örnek alıyorum. Baya baya kaliteyi arttırdığımızı gördüm. Tabi zaten sizler de yorumlarda bunu fark etmiş ve bana bir sürü iyi geri dönüt yaptınız. Yani abi işte hatta bir arkadaşımız abi şu an Enes Batur kalitesini izliyorum falan yazmıştı. Ben ona bayağı sevindim yani. Hani <laughs> gerçekten de doğru söylüyor. O kaliteye çıkmıştı neredeyse video. Ve bu daha hiçbir şey dostlar. Ben size söyleyeyim. Zamanla çok daha güzel bir şekilde kaliteyi arttıracağım. Mesela şey var. Softbox denilen bir ışıklandırma sistemi var. Birazcık pahalı açıkçası. 600 lira civarında bir maliyeti var. Onu alabilsem mesela sizlere bu facecam'im çok çok daha kaliteli bir şekilde aktarılır yani. Onu da söyleyeyim. Ama zamanla her şeyi yapacağız yani. Abi yeter lan artık, maça odaklanıyorum ve bitiyorum. Sakin olun. Albay Raf'ımız bakalım nasıl bir karakter. Tek hesaplaşmada fena değildi. Şöyle duvardan vesaire de sektiriyor yani. Sektirdiğinde hasar artmıyor değil mi lan? Artmıyordur bence. O çünkü bayağı etkili olur o zaman. Çünkü Rico'nun yıldız gücünde olan bir özellikti o. Tamam, güzel bir win daha almış olduk. Albay Raf'ın başka nerede deneyebiliriz abi? Abi savaş topunda çok fazla kullanılıyor bu karakter. Savaş topunda da bir deneyelim. Bakalım savaş topunda neler yapabiliyoruz. 3 maçta da denemiş olduk. Yenilgi animasyonuna bir bakalım mı ya? Dur unutmazsam bakacağım bu sefer. Ulan ben bu karakter kontrollerinde hep unutuyorum o yenilgi animasyonunu. Hop kaçma lan. Yat aşağı. Aa! Aa! Nasıl ölürüm? <laughs> Neyse problem değil, problem değil. Hadi abi sakin olun. O enerjiyi alabilir miyiz artık? Ben şöyle oha ya, vurma artık yeter ya. Mermilerin hızına bakar mısınız? Öyle bir hızlı atıyor ki inanılmaz yani. Attın mı lan? Adam kaleye girdi hocam. Saygılar ve sevgiler Tara Reis.
Şuraya doğru. Gel lan buraya. Yatın lan aşağı. Ohohoho. Adamların üçü birden üstümüze geliyor. Abi bu botlara karşı oynamak da ayrı bir zevkli ya. Aa, Volgar lan. Volgar atmış. Güzel. Şimdi bir tane yenilgi animasyonuna bakalım. Hızlı bir şekilde tek hesaplaşmaya gireceğim. Abi dur, bir daha gireceğiz. <laughs> Yenilgi animasyonunu göremedik sanırım. Ben kazanma animasyonuna da çok bakamadım da siz görmüşsünüzdür yani. Şu bula hemen ölmem lazım. Hemen ölmem lazım reis. Beni kes, beni kes. Lan kutuya vurma, bana vur. Heh. Ya 8. Allah'ım ya Rabbim. Öldürmüyor ki adam. Ha, yenildin diyor lan. Şu an yenilgi animasyonunun görünmesi lazım. Biraz önce de buydu. Bu mu lan bütün yenilgi animasyonum? Ben daha güzel şeyler bekliyordum, böyle kafasına sıksa falan filan. Neyse dostlar, demek ki demin de yenilgiyi <laughs> göstermişim farkında olmadan. Güzel bir karakter açıkçası. Hani 170 taşa tabii ki değer yani. Brawl Pass'i alabilecek paranız varsa, taşınız varsa alın derim. Öneririm yani. Şöyle karaktere baktığımızda arkasında bir tane kuyruk sallıyor. Bizim burada kuyruk sallayan köpeğe yalloz derler. Bu da yalloz herhalde. <laughs> Neyse dostlar, bu videomuz da böyleydi. Güzel bir karakteri denemiş olduk. Ana hesaba da zaten bir gün iki gün içerisinde almış olurum. Görevleri bayağı biriktirdim. Güzel bir görevleri tamamla videosu gelecek. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bak videonun başında like atın demeyi unuttum. Ben yine burada söyleyeyim, artı 100 like hedefimiz var dostlar tabii ki. Atarsanız çok sevinirim. Şu facecam'lilerin şerefine artık şu kanalımız büyüsün daha fazla diyorum. Ve seviliyorsunuz. Kalın sağlıcakla. Bay bay.